Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Kral Şakir Muhteşem Korsanlar Boyama kitabından bir tane boyama yapacağız arkadaşlar. Ben daha öncesinde boyamamı seçtim. İşte bunu boyayacağım arkadaşlar. Kral Şakir'i. Harika. Bu sefer e, pastel boyalarla değil de normal kuru boyalarla boyayacağım arkadaşlar. E, biliyorsunuz e, Şakir'in üzerinde bir tane sweatshirt var. O da mavi. Şimdi önce onu boyayalım. Mavi rengimi alayım. Başlayalım bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım doğrusu. Kuru Evet. Biliyorsunuz arkadaşlar, kuru boyalarla biraz daha yavaş boyanıyor ama e, pastel boyalarla da daha hızlı boyanıyor. Yani ben iki boyayla da boya yapmayı çok seviyorum. Bakar mısınız? Çok güzel oluyor gerçekten. Biliyorsunuz şapkasının şurası kırmızı. Onu da kırmızıya boyayacağım. Önce sweatshirt'ünü bir boyayayım. Harika oluyor. Evet, şapka kısmını boyadım arkadaşlar sweatshirt'ünün. Şimdi şu alt kısmını da boyayacağım. Şöyle elleri görünüyor Şakir'in. Biliyorsunuz e, Şakir'in vücudunun ten rengi yapmayacağım arkadaşlar. Sarı yapacağım. Çünkü Şakir bir aslan. Evet, harika oldu. Şimdi şu şapkasının ucunu kırmızıya boyayacağım. Mavimi bıraktım, kırmızımı aldım. Boyamaya devam ediyorum. Muhteşem olacak. Evet. Neredeyse hiç taşırmadım arkadaşlar bu sefer. Kuru boyalarla böyle e, boyama yaparken pek de fazla taşırmıyorum yani. Evet. Şimdi arkadaşlar Şakir'in ten rengini yapalım. Yani sarı. Hemen sarı rengimizi alıyoruz ve boyamaya devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar Şakir'in e, ten rengi sarı ama burnunun ucu e, siyah. Onu da siyah yapacağız. Bu arada şurada mavi yapmamız gerekiyor. Sweatshirt'ü görünüyormuş. Şimdi dikkatimi çekti. Evet, şöyle.
Şurada kolları da görünüyor arkadaşlar. Onları da şöyle hemen sarıya boyayalım. Evet, harika oldu. Şurası birazcık daha boyayalım. Evet, şimdi e, Şakir'in burnunun ucunu da hemen siyaha boyayacağım. Arkadaşlar ufak bir yanlış anlaşılma oldu. <laughs> Şakir'in burnunun ucu turuncuymuş. Resminden baktım ve burnunun ucunun siyahını sildim. Şimdi turuncuya boyuyorum. Evet, harika oldu. Şimdi arkadaşlar Şakir'in pantolonunu boyayacağım. Pantolonunu da siyaha boyayacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle ayakkabılarını da siyaha boyayalım. Harika oluyor. Harika. Evet, Şakir'imizi boyadık. Harika oldu gerçekten. Gördüğünüz gibi Şakir burada e, odasında arkadaşlar. Odasında e, halısı var. Halısını ben turuncuya boyayacağım. Hemen turuncu rengimi alayım. Turuncuya boyadım. Şimdi e, şuradan Şakir'in yatağı görünüyor. Onu da maviye boyayacağım. Evet arkadaşlar, boyadım şimdi Şakir'in yatağını. Şimdi yukarıda şurada bir saat var. Saati de kırmızıya boyayacağım. Evet, gördüğünüz gibi saatimi de boyadım. Çok güzel oldu. Şimdi lambasını boyayalım Şakir'in. Daha sonrasında da perdelerini boyayalım. Ee, lambasını ben kahverengi yapacağım arkadaşlar. Şöyle açık kahverengi yapayım. Hatta lambasının ucunu da şurasını da sarı yapalım ki hani yanıyormuş gibi görünsün. Ee, şimdi arkadaşlar bu şekilde kahverengiye boyadım lambasını. E, lambasının ucunu da hemen sarıya boyuyorum. Gördüğünüz gibi lamba yanıyormuş gibi oldu. Şimdi perdelerini boyayalım. Perdeleri pembe olsun bence. E, pembe panjurlu bir odası varmış gibi. Çok güzel olacak, çok. Evet, şöyle pembeye boyayalım. E, panjurlarını da Şakir'in odasının.
Evet. Harika oldu arkadaşlar. Şimdi e, şurada görünen bir e, komodin var. Bunu koyu kahverengiye boyayacağım arkadaşlar. Hemen koyu kahverengimi aldım. Boyamaya devam ediyorum. Boyanacak çok az yer kaldı. Bakalım resmimiz nasıl görünüyor olacak. Şurada da Şakir'in telefonu var. Onun da etrafını şöyle siyah yapayım. Camını tabii ki boyamayacağım. Şöyle kenarlarını. Altında da şöyle bir e, sanırım telefonu tutturmuş oraya. Bunu da boyadım siyaha görünsün diye. Hatta şu komodinin ayaklarını da siyah boyayalım. Harika oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Şu arkada cisimler var ama ne olduğunu anlayamadım doğrusu. Ee, sanırım şu teleskop. Teleskopa benziyor. O beyaz kalsın arkadaşlar. Yerde de e, galiba Şakir'in kitapları var. Onları da rengarenk boyayabiliriz. Mesela şöyle bir tanesini yeşil yapalım. Ee, bir... Aa, evet, şurada çanta var arkadaşlar. Çantayı da lacivert yapalım. Evet, teleskopumuz da şuradan görünüyor. Beyaz olarak kalsın. Harika oldu gerçekten. Şu arkada bir şey var ama çöp kovası gibi bir şey mi anlayamadım onu. Ee, onu da kırmızıya boyayalım. Sanıyorum Şakir'in odasındaki böyle kağıtlarını, işte kalem çöplerini falan e, bunun içine atıyor Şakir. Böyle bir çöp kovası sanıyorum bu. Evet, harika oldu. Bakar mısınız? Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Şakir'in odası gerçekten böyle renkli renkli harika görünüyor. E tabii ki Şakir de. Bakar mısınız ne kadar güzel boyadık biz Şakir'i böyle. Harika oldu gerçekten. Bakalım Şakir bize ne mesaj gönderecek acaba? Boyamamızı beğendi mi? E hadi bakalım.
Şakir'den mesaj var. Bakın bize ne diyor. Sizinle gurur duyuyorum. Beni ve odamı rengarenk muhteşem boyadınız. Biz de seninle gurur duyuyoruz Şakir. Bu kadar akıllı ve başarılı bir çocuk olduğun için. Ayrıca da odan çok güzel oldu. Güle güle otur. Arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar. Umarım videomuzu beğenerek izlemişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz lütfen ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.